Herkese merhaba, ben Olcay. Bildiğiniz üzere Power Platform'da yayınlanan tüm yeniliklerin üzerinden fazla vakit geçmeden sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu videoda SharePoint ve Microsoft List kullananların çok hoşuna gideceği bir yenilikten bahsedeceğim. SharePoint List veya Microsoft üç yüz altmış beş List kullananlar artık listedeki verileri hızlıca Power B I raporlarına dönüştürebiliyor. Bu yeni özellik SharePoint veya Microsoft listesinde üzerindeki verilerinizi kolayca keşfetmenizi sağlıyor. Yalnızca birkaç tıklamanın ardından otomatik oluşturulan raporlar üzerinde analiz safhasına ışık hızında geçebilirsiniz. İsterseniz anlatacaklarıma odaklanalım. Tekrar merhaba. Eğer kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve her hafta yayınlanan içerikleri kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Geçmişten bir hatırlatma yaparak başlayalım. Aralık iki bin yirmide Power B I nokta com yani servis üzerinde yalnızca birkaç tıklamayla hızlıca raporlar oluşturmanı sağlayan özelliğin duyurusu yapılmıştı. Power B I Desktop uygulamasını indirip verileri içeri aktarmak yerine verileri doğrudan web üzerinde Power B I'ye yapıştırabilir ve Power B I servisi kullanarak otomatik raporlar oluşturabiliyorsunuz. Navigasyondaki oluştur düğmesine bastığınız zaman bir sayfa açılır. Bu sayfayı kullanarak belirleyeceğiniz kaynağa göre rapor oluşturabiliyorsunuz. Başlangıç için verileri yapıştırabilir veya yayımlanmış bir veri kümesini kullanabilirsiniz. Zamanla bir Excel dosyası yüklemek gibi diğer kaynakları da göreceksiniz. Verileri girmeyi veya yapıştırmayı seçtiğinizde verileri yapıştırabileceğiniz bir pencere açılır. Verileri klavyeden kontrol V'ye basarak yapıştırabilirsiniz. İsterseniz ilk satırları sütun olarak kullanabilirsiniz. Bu ayarlamayı yaptıktan sonra Power B I veri türlerini otomatik olarak algılar. Ancak bunları manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Veri türlerini değiştirmek isterseniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hızlıca bunları yap-, değiştirelim. Buradaki alan toplam sayı, buradaki alan tam sayı, buradaki alan metin. Bunları hızlıca değiştirebilirsiniz. Tam sayı, bu da tam sayı, bu da tam sayı, bu da tarih. Harika. Ardından tablonun adını değiştirebilirsiniz. Social media yapalım. İşlemi tamamlamak için raporu otomatik olarak oluştur tuşuna bastığınız anda verilerinizin özetlenmiş bir görünümü otomatik olarak oluşmaya başlar. Bu işlem birkaç saniye sürebilir. Bu otomatik oluşturulmuş görseller sayesinde ham verilerden analizlere hızlıca geçebilirsiniz. Artık aynı deneyimleri SharePoint ve Microsoft List'te de kullanabilirsiniz. Bu deneyim sayesinde sıfırdan başlamanıza gerek yok. Verileri kolayca keşfedebilirsiniz. Bu yeni seçeneği herhangi bir listedeki entegrasyon menüsü altından erişebiliyorsunuz. Listeye baktığınızda entegre menüsünün altında Power B I menüsü içerisinde listeyi görselleştire tıklarsanız bir sayfa açılır. Ve az önce üzerinde çalıştığımız liste sizin için otomatik olarak bir rapora dönüşür. Raporda kullanılan alanları değiştirmek istiyorsanız bunu yapmak gerçekten çok kolay.
Sağ taraftaki alanları seçip istemediklerinizi kaldırabilir veya ekleyebilirsiniz. Örneğin alanlardan date'i kaldıralım, yerine toplam impressions yani etkileşim sayısını yerleştirelim. Ayrıca görsel grafiklerde kullanılan hesaplama yöntemini de hızlıca değiştirebilirsiniz. Örneğin etkileşim toplam değerini toplama, ortalama, minimum, maksimum ve diğer toplam ön tanımlı ölçülerden birini seçerek değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz raporda kullanılan görsel öğeleri de kişiselleştirebilirsiniz. Power B I raporlarınızda kişiselleştirme nasıl ayarlanır merak ediyorsanız ilgili videoya açıklamalardan erişebilirsiniz. Örneğin ilk grafikteki kişiselleştirme menüsüne tıklayalım. Mesela grafiğin türünü halka grafiğe çevirelim. E, devam edelim. Ardından yan taraftaki grafiğini de değiştirelim. Bu grafikte aylar bazında etkileşimi hesaplayabiliriz. Yeniden kişiselleştirme menüsüne basıyorum. Öncelikle grafiğin türünü şerit grafik yapalım. Ardından eksenleri kaldıralım. Eksenlerin yerine tablomuzdaki ayları ekleyelim. Ardından açıklamalara da tablomuzdaki platformu ekleyelim. Son olarak tablodaki sıralamayı değiştirebiliriz. Eksenleri aylara göre sıralayalım. Harika. Aşağıdaki grafikte değerleri etkileşime göre düzenleyebiliriz. Sanırım buradakiler farklı. Şuradan kişiselleştire basalım. Evet, toplam değerleri buradan kaldıralım ve yerine toplam impressions yani etkileşim sayısını getirelim. Sıradan devam ediyoruz. Son olarak aşağıdaki grafiği de değiştirebiliriz. Bu grafiği de kişiselleştirelim. Bu grafikteki eksenleri öncelikle bir kaldıralım. Eksenlerin yerine buradan full type'ı seçelim. Açıklamaya da gelin platformu yerleştirelim. Toplam değer sayısını da alanı kaldırıp değerler yerine yine toplam etkileşim sayısını getirebiliriz. Evet, devam edelim. Eğer daha büyük değişiklikler yapmak istiyorsanız düzenle moduna geçmek için uygulama çubuğundaki düzenle düğmesini kullanabilirsiniz. Ancak raporu tam düzenleme modunda kaydettiğinizde hızlı özet görünümüne tekrar dönemezsiniz. Oluşturduklarınızı kaydetmek ve ekibinizle diğer kişilerle paylaşmak istiyorsanız listeyi yayımla butonunu kullanabilirsiniz. Raporu yayımlamadan önce raporun adını yazmayı unutmayın. Raporun adı Social Media olabilir. İşlemi tamamlamak için yayımlaya basabilirsiniz. Bir rapor yayınlandıktan sonra listeye erişimi olan herkes rapora erişebilir ve görüntülediğiniz rapordaki tüm verileri görebilir. Bu raporları Power B I hizmetindeki herhangi bir çalışma alanında bulamazsınız. Peki rapora nereden erişeceğiz? SharePoint listesinden, yani başlangıçta verileri görselleştir dediğiniz menüden erişebilirsiniz. Unutmayın, liste üzerinde birden fazla rapor oluşturabiliyorsunuz. Kaydedilmiş raporlara tekrar entegrasyon menüsündeki Power B I'den erişebilirsiniz. Daha önce hazırladığınız hızlı özette herhangi bir değişiklik yaparsanız değişiklikleri kalıcı kılmak için tekrardan listede yayımlayı kullanabilirsiniz. Bu raporu herkesin erişiminden kaldırmak isterseniz de sil butonuna basabilirsiniz. Bu yeni deneyim hakkında bilinmesi gereken birkaç ayrıntı var. İlk olarak bu yeni özellik Microsoft üç yüz altmış beş sürümünün bir parçası olarak kullanıma sunuluyor. İkincisi ise Power B I Free lisansıyla listeleri görselleştirebilirsiniz. Ancak listeyi yayınlamak veya daha önce yayınlanmış listeyi açmak için Power B I Pro lisansına ihtiyacınız var.
Şu anda bir Power B I Pro lisansınız yoksa deneme seçeneğini kullanarak bu yeni özellikten deneme süresince ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz. Bir videonun sonuna daha geldik. Yeni özelliği beğeneceğinizi umuyorum. Microsoft List kullanmadıysanız hemen denemenizi tavsiye ederim. Power Automate ile listeleriniz üzerinden akışlar başlatabilirsiniz. Örneğin M S Form ile anket verilerinizi Power Automate sayesinde listelere kaydedebilir ve Power B I'da ışık hızında raporlayabilirsiniz. Gelecek hafta Power Series başlıyor. Videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.